Bugün biri geldi bana terapiye. yirmi altı yaşında bir delikanlı. Yakışıklı, uzun boylu, işte güzel bir delikanlı. Annesi getirmiş. Annesi bir çocuk gibi elinden tutmuş ve terapiye getirmiş. Çocuğun bir takım sıkıntıları var. İşte e, borç yapıyor. Gidiyor bir yerden telefon alıyor. Birkaç ay kullanıyor taksitle. Ondan sonra onu satıyor. Başka birinden, arkadaşından para alıyor. Ona borcunu işte şey yapmıyor, ödemiyor. Şimdi bir, bir sürü böyle şey. Gece geç saatlere kadar, gece on ikiye bire kadar, ikiye üçe kadar telefonla oynuyor, bilgisayarla oynuyor, uyumuyor. Ertesi gün işe gitmiyor. Bir ay bir yerde çalışıyor, sonra işte çalışmıyor. Çocuğun hiçbir sorumluluğu yok yani. Hiçbir sorumluluğu yok. Anne babanın tabii kaygıları var. Hocam yirmi altı yaşına geldi. Bu evlenecek, nasıl ev geçindirecek? Nasıl çoluğuna çocuğuna bakacak? İşte biz hadi bugün varız, yarın yokuz. İşte bu çocuk kim ne olacak? Böyle bir şikayet. Şimdi baktığımız zaman bu delikanlı şimdiye kadar hiçbir sorumluluk almamış. Çünkü annesi, babası onun yerine her şeyi yapmış, her şeyi halletmiş. Tüm sıkıntısında, tüm dara düştüğünde ihtiyaçlarını onun ailesi karşılamış. Şu anda borçlarını tıkır tıkır ödüyor yani. Ele güne karşı mahcup olmayalım, aman bir icra gelmesin vesaire falan diye. Ve çocuk geç saatlerine kadar, ondan sonra işte odası dağınık, pis vesaire filan. yirmi altı yaşında hala annesi topluyor. Hala annesinin pişirdiği yemekleri yiyor. Maddi manevi hiçbir aile desteği yok. Anneye baksan, anne saçını süpürge etmiş evladı için. Hep onun için çalışmış. Onun ihtiyaçlarını, eksiklerini görmüş. Sürekli okulda peşinde dolaşmış. Aman kötü arkadaşlıklar edinmesin, aman kötü insan takılmasın diye sürekli bir şeyler yapmış. Aman parası eksik olmasın diye para almış. İşte borç bulmuş, harç bulmuş, telefon almış, bilgisayar almış. Ergenliği çocukluğu hep böyle geçmiş çocuğun. Anne ne yapmış? Anne çocuğa hep hizmet etmiş. Anne çocuğa hep hizmet etmiş. Ve anneliğin bu olduğunu zannediyor. İyi bir anne çocuğa hizmet eder diyebiliyor. Ama hayır. Anne çocuğa hiçbir zaman hizmet etmez. Çünkü o hizmetçi değil, o anne. Yanlış yaptığı zaman çocuk, dara düştüğü zaman anne ona destek olabilir. Destek olabilir. Ama çocuğa hizmet etmez.